Söz konusu projemiz şehrimiz için çok önem verdiğimiz Kanal Kütahya projesinin birinci etabıdır. Kanal Kütahya projemizi iki bin dört yılındaki ilk adaylığımdan bu yana bu şehrin kurtuluş projelerinden birisi olarak gördük. Şehrimizin cazibe merkezlerinden birisine dönüşecek bir alan burası. Şu anda Cumhuriyet Caddesi sadece trafiğe kapalı olan bir alan. Bunların çoğaltılmasını istiyoruz. Vatandaşım Zafertepe'den ya da Evliya Çelebi'den yürüyerek gelmiyor oraya. Aracıyla geliyor. Kendisi orada gezerken çevrede otopark sıkıntısı, trafiği olumsuz yönde etkileyen birçok yoğunlaşma da var. İşte bu tür alanları şehrimizin diğer yerlerine yaydıkça inanıyorum ki bu sosyal ihtiyaçlar kendine en yakın olan bölgede karşılanmaya başlayacak ve şehrin merkezindeki bu yılların çözülemeyen sorununun çözümüne katkı yapacak alternatif projeler bunlar. Bu projenin bugüne kadar gelmesinde emeği geçen tüm belediyemiz çalışanları başta olmak üzere destek veren, talep eden muhtarlarımız ve Kütahyalı hemşehrilerimiz bunda büyük rol oynadılar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim utandırmasın. Hayırlı olsun şehrimize. Hayırlara vesile olsun.